Ülkede hiçbir şey yapmayarak bir şeylerin düzeleceğini umuyoruz. Enflasyon artıyor, döviz artıyor, hayat pahalılığı artıyor, dış ticaret açığı artıyor, cari açık artıyor. İnsanların alım gücü düşmüş. Biz bekliyoruz. Gerçi arada bir Cumhurbaşkanımız da ekonomiden sorumlu bakanımız çıkıp diyorlar ki biz böyle bir tercihte bulunduk. Biz bunu öngörüyoruz diyorlar falan ama hani ortada yapılan bir şey yok. Pardon, Adalet Bakanı çıktı, kira artış sınırını yüzde yirmi beş olarak belirledi. Ee, belki bir sonraki aşamada Turizm Bakanı çıkıp bu sefer diyebilir ki ev sahipleri kiracılara kira ödesin. Böyle bir fikir ortaya koyabilir. Daha önce Maliye ve Ekonomiden sorumlu bakanımız Sayın Nebati dedi ki Türk lirası dibi gördü, bundan daha kötüsü olamaz dedi. Dediği zaman on dört liraydı. Bugün on yedi virgül yirmi lira. Ben ona güvenmiştim. Param Türk lirasında vadeli hesapta. Cumhurbaşkanımız dedi Türk lirasına güvenin. Ben güvendim Türk lirasına. Cumhurbaşkanımıza inandım. Sonuçta benim bankadaki paramla iyi kötü bir ev alınabilecek para vardı. Sonra o parayla iyi kötü bir araba alabilecek duruma geldim. Sonra o parayla ikinci el bir araba alabilecek konuma geldim. Şu anda paramın üstüne, arabamın üstüne o parayı koysam ikinci el araba alamayacak durumdayım. Bu gidişle bankadaki paramı, Türk liramı çektiğim zaman el arabasına koyacağım. Halk ekmek sırasına gireceğim. Orada bekleyeceğim. Halk ekmekten bir ekmek alırım herhalde diye umuyorum o paramla. Ülkede yarın doların ne olacağını bilen kimse yok. Enflasyon ne olur, nerede durur bilen yok. İktidarı iktidarda tutan temel argümanlardan bir tanesi istikrardı. Artık istikrardan bahsetmek mümkün değil çünkü hiç kimse ekonomiye dair bir öngörüde bulunamıyor. Muhalefetin önünde çok önemli bir koz var. Yani istikrar diye bir şey kalmadığına dair bir argüman geliştirse iktidara doğru gidecek. Ama muhalefet de bekliyor. O da bekleyerek iktidar olacağını umuyor. Biz vatandaşlar da bekliyoruz. İşte öyle bir bekleme halindeyiz. Kemal amca, Akbank'tan mı, Akbank'tan mı?